Merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal, e, orijinal yayınları T T A Y T Geometri Soru Bankası'nın açı kenar bağıntılar kısmının test ikisiyle karşı karşıyayız ve ilk sorumuza başlıyoruz canlar. A B C çeşit kenar bir üçgen. Altını çiziyoruz. Çeşit kenarlığın arkadaşlar çok önemli bir şey söylüyor. Arkasından dört santimetre altı santimetre veriliyor ve iki, e, x'imiz kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Yapacağımız şey nedir? Şudur canlar. X'imiz diğer iki kenarın farkıyla toplam arasında değer alır. O halde x'imiz on ile iki arasında alacaktır. O zaman alacağımız tam sayı değerler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmalıdır. Ama çeşit kenar dediğinden dolayı dört ve altı kenarlarda bulunduklarından dolayı bunları ne yapıyorum? Kapatıyorum. Ve geri kalan arkadaşlar tam sayıları alabilir diyorum. Ve cevabımız beş tane yanıtımızı vermiş oluyoruz. Gelelim iki numaralı sorumuza. iki numaralı sorumuzda altı santimetre verilmiş, yedi santimetre verilmiş. X'imiz kaç santimetredir şeklinde. X'imiz kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Buradaki şart B açısı C açısından büyükmüş. Hiçbir şart sunmasaydı X'imiz ne diyecektik? yedi eksi altı ile yedi artı altı. Yani X'imiz bir ile on üç arasında olacaktı. Peki B açısı C açısından arkadaşlar büyük olduğuna göre diyor. O zaman B açısı C açısından büyükse karşısındaki kenar X kenarı C'nin karşısındaki kenar olan altıdan büyük olmak zorunda. O halde X'imiz altı ile on üç arasındadır. Kaç farklı tam sayı değeri sorulan sorularda girip de sayma yerine on üçten altıyı çıkarıp tekrar biri çıkardığınız zaman altı tane sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim üç numaralı sorumuza. A B C'de bir dörtgen, B D köşegen uzunluğumuzu yedi santimetre verilmiş. Çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Arkadaşlar kenarlarımız A, B, C, D olsun. Şu üçgende yedi arkadaşlar A artı B'den nedir? Kesinlikle küçüktür. Peki bu üçgende düşündüğünüz zaman gene yedi C artı D'den küçüktür. Siz bunları taraf tarafa toplarsanız on dört küçüktür A, B, C, D'nin toplamı olmuş olur. O halde A, B, C, D'nin toplamı sizlere çevreyi verdiğinden dolayı çevremiz on dörtten büyük, en küçük değer olarak on beş santimetre değerini almış olur. <coughs> Gelelim dört numaralı sorumuza canlar. Yine bir dörtgen verilmiş. Bu sefer kenar uzunlukları verilmiş. X'imiz kaç farklı tam sayı değeri alır? Hemen yukarıdaki üçgende x'imiz fark dört, toplam on iki değerler arasında olacaktır. Aşağıda ise x'imiz fark bir, toplamları on bir olmuş olacaktır. O halde arkadaşlar buradan düşündüğünüz zaman x'imiz soldakilerden büyük olanı, sağdakilerden de küçük olanı tercih ediyorsunuz. dört ile on bir arasındadır. dört ile on bir arasında kaç farklı değer vardır? on birden dördü çıkarıp gene biri çıkarıyorum. O halde altı tane gene istenilen yanıt olarak vermiş oluyorum. Geliyorum beş numaralı sorumuza.
beş numaralı sorumuzda ise sizlere bir iç açı ortay verilmiş. yedi santimetre verilmiş. A ve X'in santimetre cinsinden alabilecek en küçük tam sayı değeri soruluyor. Ne yapıyoruz canlar? Yardımcı eleman sorularında şöyle paralel çizerek sorular çözülür diyorum. Buna göre çizgi ise burası çizgi bakın. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluşur. O halde sen buraya A dersen burası A'dır. Burası nedir? X eksi A'dır. O halde burada bir üçgen oluştu bakın. Bu üçgende yedi kenarı diğer iki kenarın farkıyla arkadaşlar toplamı arasında değer alacağından dolayı siz x eksi A ile x artı A şeklinde yazacak olursanız burada A'lar gitmiş olacaktır. X'imiz kesinlikle yediden büyük geliyor bakın. En küçük tam sayı değeri o halde sekiz yanıtını vermiş olacaksınız. Gelelim altı numaralı sorumuza. A D'miz yedi santimetre verilmiş. Eşkenar üçgenin bir kenarına A derseniz bütün kenarları A'dır biliyorsunuz. Ve eşkenar üçgenin santimetre türünden diyor en küçük tam sayı değeri, çevresinin en küçük tam sayı değeri soruluyor. O halde ne yapacaksınız canlar? A kenarımız kesinlikle arkadaşlar yediden nedir? Büyüktür. Neden? Çünkü dik üçgende en büyük kenar hipotenüstür arkadaşlar. E peki çevreye gelince üç A'mız yirmi birden büyük olacaktır. A tam sayı demediğinden dolayı cevabımız yirmi iki olarak gelmiş olacaktır. Geliyorum üç numaralı, yedi numaralı sorumuza arkadaşlar. Sizlere yine bir açıortay verilmiş. Bu sefer A B C üçgenin çevresinin en büyük tam sayıları soruluyor. Yapacağınız şey dörde altıymış. O halde siz üçgendeki açıortay oranlamasını hatırlarsınız. K'ya iki K diyebilirsiniz. O halde canlar on iki kenarımız iki K ile K arasındaki fark ve iki K ile K ile toplamlar arasında olacaktır. K'mız buradan on ikiden küçük. K'mız burada üç K arkadaşlar on ikiden büyük olacaktır. E şimdi K'mız bir, on ikiden küçükmüş. E çevreye baktığımız zaman üç K artı on iki, K ile ilgili bir tam sayı değeri demiyor. O halde arkadaşlar hemen üç katını alıyorum. üç K küçüktür otuz altı. Sonra artı on iki ekliyorum her tarafa. Artı on iki ekleyince üç K küçüktür kırk sekiz. O zaman bu çevre alabileceği en büyük tam sayı değeri kırk yedi olarak önümüze gelmiş olacaktır. Gelelim sekiz numaralı sorumuza. Efendim gene B D kenar ortay verilmiş. A D D C eşit olarak. Buna göre B D sekiz santimetre, B C'miz on santimetre, A B X'imiz kaç santimetredir? Kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Üçgende arkadaşlar yardımcı eleman sorularında her zaman paralel çizerek sorular çözüyoruz. Bu yüzden şöyle bir paralel çekecek olursam x'e x bölü iki, beşe beş diye böldüm orta tabandan dolayı ve istenilen şu üçgendir arkadaşlar. Hemen bu üçgende x bölü ikimiz fark üç, toplam on üç arasındadır. O halde iki katlarını aldığım zaman x'imiz altı ile yirmi altı arasında olacaktır. Kaç farklı tam sayı değeri var dediğinden dolayı yirmi altıdan altıyı arkadaşlar çıkarıp bir çıkarıyorum ve istenilen yanıt on dokuz farklı değer olduğunu söylüyorum. Gelelim dokuz numaralı sorumuza. B E'miz on iki santimetre verilmiş. Üçgenlerin çevreleri toplamının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır?
Efendim ben buraya A, buraya B dersem. A artı B'nin ben on iki olduğunu biliyorum. Peki bunlara X, buraya Y dersem, buraya Z, buraya T dersem. Bu üçgende A kenarımızın X artı Y'den küçük olduğunu, buradaki B kenarımızın da Z artı T'den küçük olduğunu söylerim. O halde arkadaşlar sen bunları taraf tarafa toplarsan A artı B'miz X, Y, Z, T'nin toplamından küçük olmak zorundadır. E sen bunu on iki olarak biliyorsan o zaman arkadaşlar bunların toplamının en küçük alabileceği değer on üç olarak söylemiş olursun. Üçgenlerin çevrelerine gelince efendim X, Y, A artı B artı Z artı T. E sen şimdi bu dördünün toplamının en küçük on üç olduğunu, bunların ikisinin toplamında on iki olduğunu biliyorsan toplamları ne olmuş olacaktır? yirmi beş santimetre en küçük tam sayı değerini vermiş olacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Arkadaşlar şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu testin arkadaşlar en güzel sorusuyla karşı karşıyayız. Gerçekten de çözerken çok hoşuma gitmişti. Sizlere de arkadaşlar bunu aktarırken ifade ediyorum. Gerçekten de mükemmel hazırlanmış bir soru. Hazırlayan arkadaşımızın ellerine, kollarına, yüreğine sağlık diyoruz. Efendim A B ve A C kolları eşit uzunlukta olup maşanın A B C üçgeni biçimdeki görüntüsü B ile C noktaları arasındaki uzaklık on iki birim olup kollar arasındaki açının ölçüsü iki alfa derecedir. Yani bana diyor ki şurası bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende ben ne biliyorum? Yakiyi biliyorum. O zaman altıya altı, alfaya alfayı koydum. Bakın. Hemen şu açılarımız, taban açılarımız birbirine eşittir. Doğru muyum? Sonra, sonra maşanın diyor kollar arasındaki açı bastırılarak diyor alfa dereceye indirildiğinde kollar arasında A üssü, B üssü, C üssü üçgeni oluşmuştur. Bu durumda B üssü ile C üssü noktaları arasındaki x uzaklığının en küçük tam sayı değeri kaç birimdir? Arkadaşlar gene uzaklık ne yapmıyor? Değişmiyor. Maşaların kolları arası, e, uzunluğu değişmedi. Ama buradaki açı değişti. Peki ne biliyorum ben? Alfanın karşısında bir doksan olduğu zaman biliyorum. Hemen dikimi indiriyorum bakın bu taraftan. doksanın karşısı çift çizgi, doksanın karşısı çift çizgi. Alfanın karşısı eşlikten dolayı ne diyeceksiniz? altı santimetre olur diyeceksiniz. E, aşağıda bir dik üçgen var. Hipotenüs her zaman bir dik kenardan büyük olmak zorundadır. Bu yüzden x'imiz kesinlikle en küçük yedi santimetre olmuş olacaktır. Gelelim sıradaki sorumuza. Efendim ne diyor? Diyor ki Sibel öğretmen diyor, istediği ölçüde diyor üçgen çizilip çizilmeyeceğini öğrencilerine anlatabilmek için bir pipeti cetvel yardımıyla ölçüp makasla kesiyor. Daha sonra diyor pipetlerin diyor içlerinden diyor bir ip geçiriyor. Sibel öğretmen şekil birdeki diyor pipetler arasındaki boşluk kalırsa üçgen çizilemediğini, şekil ikideki gibi boşluk kalmazsa üçgenin çizilebildiğini söylüyor. Aşağıdaki uzunlukları verilen pipetlerin parçalarının hangileri bir ipe dizilirse pipetler arasında boşluk kalmaz. Şey boşluk kalır. Yani sizlerden üçgen çizilemez demek istiyor arkadaşlar. E ben şimdi bunu nereden anlayabilirim? İki kenarın toplamı ile iki kenarın farkı arasında yer aldığını söyleyebilirim bir üçgenin. O halde altı dokuz, on iki sayılarını düşündüğünüz zaman arkadaşlar en küçükleri iki tanesiyle başlayalım. Farkları ne? üç. Toplamları ne? on beş. on iki arasında mı? Evet arasında. O zaman bunlar arasında bir boşluk konulması söz konusu değil gibi duruyor. Peki yedi, altı, on iki arasında düşünecek olursak bakın yine e, farkımız bir, toplamlarımız on üç, on iki yine araya giriyor. Arkadaşlar o zaman burada da bir boşluk kalmaz. Aynı şekil burada düşünecek olursak farkları e, üç, toplamları on üç ama fakat on dört ne yaptı? Bunların arasında değil, dışarıda kaldı. O halde burada ne oluşur? Kesinlikle boşluk oluşur. Bu yüzden on birin yanıtı arkadaşlar, on bir numaralı sorumuzun yanıtı C şıkkı olacaktır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.